Sıra sende.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yeşil.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Evet baba.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Baba.
Yeşil ışık, yeşil ışık.
Ya ben geçebilirim. Ben suyucu.
Sen bizi çekiyorsun.
Şu an evet.
Hadi sıra sende.
Tamam. Yeşil ışık geçiyor. Kırmızı ışık geçiyor ışık. Hayır, kırmızı ışık dedim ya.
Hayır, kırmızı ışık, yeşil de ışık dedim.
Önce kırmızı dedin, sonra yeşil dedin.
Ben de kırmızıdan sonra geçtim. <laughs>
Bak. Kırmızıdan önce ışık diyecektim. Tamam mı?
Tamam hadi.
Önce yeşil diyeceksin.
Önce yeşil sonra kırmızı.
Yeşil. Geçebilirsin. Tamam. Hadi kırmızı ışık yapayım.
Tamam hadi yap.
Kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil. Kırmızı seni kazandım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kazandın seni, iki ışık gelemez. Yeşil ışık. Geçebilirsin.
Geçtim.
Kırmızı sende ya.
Ben de mi? Tamam.
Yeşil ışık diyecektin.
Hayır, istediğimi diyeceğim ya.
Kırmızı ışık değil. Tamam.
Geç oraya.
Geç.
Uca geç.
Hop gittim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, yeşil ışık.
Ya geçebileyim. Sıra bende.
Çak.
Sıra bende babacığım.
Tamam kızım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil gelemez. Kazandım. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Geçebilirsin.
Geçtim.
Hadi. Bir daha.
Kazandım.
Ben yapacağım önce.
<laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Baba, bana yardım et. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Geçebilirsin.
Geçtim. Tamam yeter bu kadar.
Sıra sende.
Tamam yeter bu kadar, işim var.
Ama baba lütfen.
Mesaj yazmışlar kızım.
Lütfen, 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 lütfen.
Bağırma. Bağırma.
Baba bir daha oynayayım ama.
Anne. Sattım ben senin önünden anlayabilir miyim?
Artık uyuyabilir misin?
Hayır.
Ama uyku vakti geldi.
Hayır.
Hadi yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ama o kadar yola dedi. Ama babam oynamadı.
Oynadı baban seninle. Ne zamandır oynuyorsun? Sadece 3 dakikasını ben kaydetmişim.
Baba.
Öncesinde daha çok oynadınız.
Aa. Anne.
Ne yapıyorsun Hüma? Kameralara saldır.